İyi günler. Bir toplumun kalkınması ve özlenen uygarlık düzeyine erişebilmesi o toplumda bilgili ve yetenekli insanların varlığına bağlıdır. Bu ise insanın bedensel ve ruhsal yönden sağlıklı olmasını gerektirir. Sağlıklı olmanın yolu ise tabii ki yeterli ve dengeli beslenmeden geçer. Dünyada bugün yetersiz ve dengesiz beslenme yüzünden milyonlarca insanın hastalanıp öldüğünü hepimiz biliyoruz. Bu bakımdan beslenme hem sağlığın korunmasında hem de ekonomik ve sosyal kalkınmada çok büyük önem taşımaktadır. Bu nedenle gelişmiş ülkeler kişilerin cinsiyetine, yaşına ve yaptığı işe göre gıda tüketim çizelgeleri hazırlamış ve kişilerin günde yeterli ve dengeli beslenebilmesi için alması gereken protein, mineral madde ve vitaminlerin miktarlarını belirlemiştir. Bir insanın yeterli ve dengeli bir biçimde beslenebilmesi için ortalama günde iki bin sekiz yüz ila üç bin kalori ve yetmiş beş ila seksen gram protein alması gerekir. İnsanın aldığı bu gıdalar hayvansal ve bitkisel ürünlerden elde edilmektedir. Peki bir insan beslenmesinde hayvansal gıdaların yeri nedir? Biz bu programda öncelikle bu konuya açıklık getireceğiz ve daha sonra da Türkiye'de hayvancılığın yeri ve önemini öğreneceğiz. Bu konuda hocamız Doçent Doktor Hasan Başpınar bize yardımcı olacak. İlk olarak hayvansal besinlerin insan beslenmesindeki yeri ve önemi nedir? Bakın hocamız bu konuda bize neler söylüyor.
Ergin bir insanın dengeli beslenebilmesi için günde iki bin sekiz yüz üç bin kalori ve yetmiş beş seksen gram protein alması ve bu proteinin otuz otuz beş gramının hayvansal protein olması gereklidir. Bitkisel kaynaklı besinler genellikle karbonhidratlarca çok zengin, proteince fakirdir. Ayrıca bu besinler sindirilmesi güç olan selülozu bol miktarda taşırlar. Hayvansal besinlerde ise gerek protein oranı gerekse protein biyolojik değerliliği yüksektir. Karbonhidratlar ya hiç yoktur, örneğin etlerde olduğu gibi veyahut da düşük düzeydedir, süt ve yumurtada olduğu gibi. Hayvansal orijinli proteinler hayvan dokularından kök aldıklarından bunların bileşimindeki esansiyel amino asitler insan gereksinimine bitkisel orijinli proteinlerden daha iyi cevap verirler.
Proteinlerin biyolojik değerlikleri bileşimindeki esansiyel amino asitlerin oranına göre saptanır. Biyolojik değerliğin en yaygın kullanım ölçüsü net protein kullanımıdır. Yumurta proteininin net protein kullanımı yüz alındığında buna göre diğer bazı besinlerin net protein kullanım düzeyleri domuz eti seksen dört, sığır eti seksen, sığır sütü yetmiş beş, balık seksen üç, pirinç altmış yedi, buğday unu elli iki, mısır elli altı ve baklagil taneleri kırk yedidir. Görüldüğü gibi hayvansal proteinlerin net kullanımı bitkisel proteinlerden yüksektir. Çeşitli türlerden hayvanların etlerindeki protein oranı önemli farklılık göstermez. Yağ oranı domuz etinde yüksek, kanatlı ve balık etinde ise düşüktür. Ayrıca e, et, demir ve B vitaminleri yönünden zengindir. Temel besin maddelerini içeren süt, toplumun beslenmesinde özellikle çocukların sağlığında önemlidir. Süt, bileşiminde ortalama yüzde üç nokta iki oranında bulunan ve e, vücut tarafından yüzde doksan iki doksan sekiz oranında sindirilebilen süt proteinleri e, taşıdıkları amino asitler bakımından insan gereksinimine çok uygundur. Süt, kalsiyum ve fosfor bakımından da zengindir. Ayrıca tüm vitaminleri de içermektedir. Yumurta taşıdığı amino asitler, doymamış yağ asitleri ayrıca bol miktardaki vitamin ve mineral maddeler yönünden önemli bir besin kaynağıdır.
HayvansalBesinler taşıdıkları proteinlerin biyolojik değerlerinin fazlalığı, sindirilmelerinin kolay oluşu, önemli oranlarda enerji, vitaminler ve mineral maddeleri sağlamaları yönünden insan beslenmesinde çok önemli yere sahiptirler. Şimdi de dünya ülkelerinin hayvansalBesinler bakımından beslenme düzeyinin neler olduğunu öğrenmek üzere hocamız Doçent Doktor Hasan Başpınar bakın neler söylüyor.
Günümüz dünyasının en önemli sorunlarından biri beslenmedir. Dünyadaki beslenme durumu üzerinde yapılan incelemeler, dünya nüfusunun yarısının açlık çektiğini veya kötü beslendiğini göstermiştir. Ekonomik olarak gelişmiş ülkelerde insanların beslenmelerinde et, süt, yumurta geniş bir yer işgal etmektedir. Buna karşın dünya nüfusunun yarıdan fazlası başlıca bitkisel ürünlerle beslenmektedir. Birçok bölgelerde ise mevcut gıda maddeleri normal beslenmeyi sağlamaktan uzaktır. Dünyada kişi başına tüketilen proteinin yetmiş gram ve bunun yirmi dört nokta iki gramının hayvansal protein olması dünya nüfusunun kötü beslendiğini göstermektedir. Çünkü ergin bir insanın dengeli bir şekilde beslenebilmesi için besinleri ile günde iki bin sekiz yüz üç bin kalori ve yetmiş beş seksen gram protein alması ve alınan bu proteinin otuz otuz beş gramının hayvansal protein olması gereklidir.
Kişi başına alınan günlük kalori miktarı bakımından Yunanistan üç bin yedi yüz iki kalori ile birinci sırayı almakta, Somali ise bin yedi yüz seksen bir kalori ile sonuncu sırada yer almaktadır. Toplam günlük alınan protein miktarı bakımından Yunanistan yüz on üç nokta bir gram ile en yüksek, Zaire ise otuz nokta dokuz gram ile en düşük düzeydedir. Günlük kişi başına hayvansal protein tüketimi ise Yeni Zelanda'da yetmiş altı buçuk gram, Nijerya'da ise üç nokta yedi gramdır. Türkiye'de ise kişi başına alınan toplam kalori miktarı üç bin seksen dört kalori, toplam protein miktarı seksen dört nokta bir gram ve hayvansal protein miktarı on yedi nokta dokuz gramdır. Onun için ülkemizde nicel olarak bir beslenme yetersizliği olmamakla birlikte alınan gıdaların kalitesi yönünden bir beslenme yetersizliği söz konusudur.
Dünyanın doğal kaynakları bugünkü dünya nüfusunun birkaç katını besleyecek düzeydedir. Dünyadaki hayvansal ve bitkisel üretim düzeyini arttırmak için her ülkenin hayvan yetiştirme tekniklerini yeterli bir şekilde uygulaması ve üretimi artırıcı ekonomik ve örgütsel önlemleri zaman geçirmeden almaları gereklidir. Çünkü yeterli önlemler alınmazsa açlık çeken ve kötü beslenen insan sayısı daha da yükselecektir. Dünyada kişi başına tüketilen günlük toplam proteinin yetmiş gram ve bunun yirmi dört nokta iki gramının ise hayvansal protein olması gerekmektedir. Peki Türkiye'deki durum nedir? Yani Türkiye'de hayvan varlığı ve hayvansal üretim nasıldır? Bugünkü hayvan varlığı ile Türkiye dünyanın başta gelen ülkelerinden biridir. Ancak hayvansal üretim, yani hayvansal ürün miktarları ve kişi başına düşen tüketim istatistik bile yapamayacak kadar azdır. Verimlilik çok düşüktür. Hemen her tür hayvansal ürünlerde ve birim başına düşen üretim hayvancılıkta gelişmiş ülkelerin beşte bir ile üçte biri oranındadır. Bu gerilik hem hayvanların genetik yapılarından kaynaklanmakta hem de çevresel etkenlerden kaynaklanmaktadır. Ayrıca devletin de gerekli desteği vermemesi ülkenin kalkınmasında katalizör görevi yapabilerek bu sektörü birçok sorunlarla baş başa bırakmıştır. Hayvan varlığı ve hayvansal üretim açısından dünyanın önde gelen ülkelerinden biri olan Türkiye'de son durumun sayısal değerlendirilmesini hocamızdan öğrenelim.
Son istatistiklere göre bugünkü hayvan varlığı ile Türkiye dünyanın önde gelen ülkelerinden birisidir. Türkiye'de kümes hayvanları hariç tüm türlere ait hayvan sayıları yönünden ilk sırayı koyunlar almakta, bunu sığır ve keçi izlemektedir.
Geçmiş yıllardan son yıllara doğru tüm türlere ait hayvan sayılarında azalmalar görülmektedir. Genel olarak bu azalmalar tüm türlere ait hayvan sayılarının tespitindeki istatistiki bilgi toplama modelinin değişmesine bağlanabilir. Ayrıca e, ülkemizde hızlı makinelaşmaya karşın at, eşek, katır, deve gibi türlerin çeki önemlerini kaybetmeleri, kır keçisinin ormanlardaki genç sürgünlere zarar vermesi dolayısıyla keçi sayısının azaltılması ile ilgili önlemlerin alınması, tiftik keçisinin tiftik ürününe değer fiyatının verilmemesi bu azalmalara neden olabilir. Türkiye'de son istatistiklere göre tavuk sayısı doksan altı nokta yedi milyon, hindi sayısı ise üç nokta bir milyon tahmin edilmiştir. Bir ülkede çiftlik hayvanlarının sayısı o ülkenin e, hayvancılık yönünden gelişmişliğini ve hayvancılığın ekonomiye katkısı hakkında yeterli bilgi vermez. Bu bilgiyi ancak hayvanlardan elde edilen hayvansal ürün miktarları verir. Yıllık toplam et üretimimiz bin beş yüz kırk bin ton ve kişi başına düşen yıllık et üretimi yirmi altı nokta dokuz kilogramdır. Toplam süt üretimimiz yedi bin üç yüz otuz bin ton ve kişi başına yıllık üretim yüz otuz beş nokta sekiz kilogramdır. Yumurta üretimimiz yıllık üç yüz seksen altı bin ton ve kişi başına yıllık üretim yedi kilogramdır. Yapı üretimi Türkiye'de son istatistiklere göre kırk beş bin yüz seksen tondur. Bu miktarın bin dokuz yüz doksan beş tonu kaliteli kumaş dokuma sanayinde kullanılan merinos yapısı, geri kalan miktarı ise yerli koyun ırklarından elde edilen kaba ve karışık yapılardır. Bu kalitedeki yapılar halı ve kilim dokumasına elverişlidir. Kıl üretimi Türkiye'de dört bin yetmiş ton, tiftik üretimi ise bin dört yüz doksan beş tondur. Türkiye önemli sayıda hayvan potansiyeline sahip olduğu için deri üretimi ayrı bir önem kazanmaktadır. Fakat hayvanların yeterince beslenememesi ve dış parazitlerle ilgili mücadelenin yeterince yapılamaması bu potansiyelden gereği gibi yararlanamamaktayız. Türkiye'de son istatistiklere göre on milyon üç yüz on bir bin yüz elli adet koyun ve kuzu derisi, bir milyon beş yüz yetmiş dokuz bin doksan adet keçi derisi, üç milyon kırk bir bin üç yüz elli adet sığır derisi ve doksan bin dokuz yüz seksen adet manda derisi üretilmektedir.
Ülkemiz doğal ve ekolojik koşulları itibariyle hayvancılığa çok elverişli bulunmaktadır. Et, süt, yapağı ve tiftik üretimi yüzyıllardan beri Anadolu'daki halkımızın ekonomik faaliyetleri arasında önemli bir paya sahiptir.
Türkiye'de planlı kalkınma dönemlerinde bitkisel üretim hayvancılıktan daha hızlı gelişmişse de hayvancılık yine de tarım sektörünün en gözde dallarından biridir. Hayvancılığın tarım gelirlerimizdeki payı yüzde otuz iki nokta sekiz, milli gelirlerimizdeki payı ise yüzde beş nokta ikidir. Bugün ülkemizde hayvansal üretim düzeyi düşüktür. Peki bu nasıl yükseltilebilir? Hayvansal üretim düzeyi hayvanların genotip yapısının ve bulundukları çevrenin düzeltilmesiyle yükseltilebilir. Bunun sonucunda da hem hayvancılığımızın milli gelire katkısı artacak hem de halkımızın beslenmesine katkıda bulunacaktır. Hayvancılık bitkisel üretimden farklı olarak işletmelerde sürekli bir gelir ve istihdam yaratır. Hayvancılık et, süt, tekstil ve deri endüstrisi kollarının ham maddelerini sağlayan bir sektördür. Hayvancılık sektör olarak bir yanda geliştirilen, diğer yandan da süt sanayi, veteriner ilaçları sanayi ve hayvancılık ekipman sanayi gibi yeni bir takım sanayi kollarının doğmasına yol açmıştır. Bu kuruluşlarda yeni istihdam olanaklarının ve milli gelirin artmasına katkıda bulunmaktadırlar. Hayvancılığın bir diğer fonksiyonu da hayvan gübresi ile toprağın fiziksel özelliklerinin iyileşmesi sağlanabilir. Türkiye büyük bir hayvan popülasyonuna sahip olmakla beraber hayvan başına verim düzeyinin düşük olması ve birçok sorunlardan dolayı bu kaynaktan yeterli bir şekilde faydalanamamaktadır. Hayvancılığın geliştirilmesinde bugün birbirleriyle ilişkili ve biri diğerinden daha önemli olan birçok sorun vardır. Bunun için öncelikle bu sorunların sistematik bir şekilde belirlenmesi ve çözüm yolları bulunması için çok acil önlemler alınması gerekmektedir. Hayvancılığın sorunlarının neler olduğunu öğrenmek üzere tekrar hocamıza dönelim. Ne dersiniz?
Hayvancılığımızın geliştirilmesinde bugün birbirleriyle ilişkili ve biri diğerinden daha önemli olan birçok sorunlar bulunmaktadır. Bunları sırasıyla şu şekilde izah edebiliriz. Damızlık temini. Damızlık hayvan sorununun çözümüne bir çözüm yolu bulunamamıştır. Cumhuriyetten bugüne kadar sığır popülasyonu içinde kültür ırkı ve melez hayvan ancak yüzde otuz iki düzeyindedir. Koyun popülasyonunda ise kültür ırkı ve melez hayvan yüzde iki seviyesindedir. Hayvansal üretim. Hayvansal üretimimiz hayvan sayısıyla kıyaslanamayacak düzeyde düşüktür. Tüm hayvansal ürünlerde hayvan başına üretim düzeyi hayvancılıkta ileri ülkelerin bir bölü üçü ile bir bölü beşi kadardır. Bu gerilik hayvanların genetik yapılarının ve çevresel faktörlerin yeterince iyileştirilememesinden kaynaklanmaktadır. Suni tohumlama.
Suni tohumlama için ülkemizin büyük bir bölümünde gerekli altyapı oluşturulamamıştır. Bu konuda üstün genotipik yapılı hayvanlardan sperma temini ve uygulamanın yaygınlaştırılamaması en önemli sorundur. Türkiye'de boğaltı inek sayısına göre suni tohumlama oranı yüzde dört nokta üçtür. Hayvancılığı gelişmiş ülkelerde ise suni tohumlama oranı yüzde elli yüzde yüz arasında değişmektedir. Hayvan besleme. Hayvanlarda görülen verim düşüklüğünün en önemli nedenlerinden biri de hayvan beslemedeki aksaklık ve eksiklikten kaynaklanmaktadır. Hayvansal üretim girdilerinde yüzde altmış yetmiş gibi paya sahip olan yemin, özellikle kaliteli kaba yemin yeterince üretilemeyişi söz konusudur. Ayrıca mera alanları bin dokuz yüz elli yılında elli milyon hektar iken bugün yirmi bir milyon hektara düşmüştür. Buna karşın hayvan varlığımız sürekli olarak artmış, aşırı otlatma ve bilinçsiz kullanma sonucu meralar verimliliğini kaybetmiştir. Ülkemizde yem tarımı da arzu edilen seviyede değildir. Yem bitkileri ekim alanı toplam ekim alanının yüzde üçü kadardır. Halbuki hayvancılığı gelişmiş ülkelerde ise yem bitkileri ekim alanı toplam ekim alanının yüzde yirmi beş yüzde otuzu düzeyindedir. Fiyat. Ürün yem fiyatı dengesinin kurulamamış olması hayvanların yeterli ve dengeli beslenememelerin ötesinde zaman zaman hayvanların yetiştiriciler tarafından toplu olarak elden çıkarılmasına neden olmuştur. Ayrıca bitkisel ürünlere uygulanan taban fiyat ve destekleme alımlarının hayvansal ürünlere yeterince uygulanmaması üretici ile tüketici arasında uzun bir pazarlama zincirinin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Böylece, böylece tüketicinin et, süt gibi ürünlerin her kilogramını ödediği paranın ancak yüzde otuz beş kırkı üreticiye yansımıştır. Hayvancılığın ana ham maddesi olan yemin pahalı oluşu hayvan yetiştirmenin karlı bir üretim kolu olarak gelişmesine engel olmuştur. Kredi ve finansman. Planlı dönemlerde hayvancılığa ayrılan kredi miktarı çok yetersiz kalmıştır. Beşinci plan dönemlerinde toplam tarım kredileri içinde hayvancılığa ayrılan kredi payı yıllara göre yüzde üç nokta iki ile beş arasında değişmiştir.
Hayvancılığın tarım gelirleri içindeki payının yüzde otuz iki nokta sekiz olduğu düşünülürse hayvancılığa ayrılan kredi payının çok düşük olduğu ortaya çıkmaktadır. Kredi ve finansman yetersizliği hayvancılığın gelişmesinde öngörülen hedeflerin gerilerinde kalınmasında en büyük sebep olmaktadır. Hayvan sağlığı. Ülkemizin coğrafi konumu ve Orta Doğu ülkelerinde veteriner teşkilatının yeterli olmaması bulaşıcı hastalıklar riskini artırmaktadır. Ülkemizdeki tarım işletmelerindeki yapısal bozukluklar ve ekstansif yetiştiricilik sistemi hastalıklardan korunmayı ve mücadeleyi güçleştirmektedir. Barınaklar. Hayvan barınakları çok yetersizdir. Barınak içi çevre şartları bir canlının barınması için doğaüstü geridir. Bölgelere ve işletmelere uygun barınak tipleri geliştirilip uygulamaya konulamamıştır. Eğitim. Araştırma, eğitim ve yayın hizmetlerinde önemli eksiklikler vardır. Yetiştirici, üretimden pazarlamaya kadar her türlü aşamada bilgi eksikliğine sahiptir. Bu tür uygulamalar teknik ve bilimsellikten uzak, gelenek ve göreneklere bağlı olarak yapılmaktadır. Örgütlenme, hayvan yetiştiricilerinin hemen hiç örgütlenemediklerini söylemek mümkündür. Sınırlı sayıdaki kooperatif ve birkaç derneğin ciddi bir teşkilatları bulunmamaktadır. Bu nedenle üretim safhasından pazarlamaya kadar her türlü aşamada karşılaştıkları sorunlara kalıcı bir çözüm getirilememiştir.
Bugünkü programımızda hayvansal besinlerin insan beslenmesindeki yerini, dünya ülkelerinde hayvansal besinler bakımından beslenme düzeyini ve Türkiye'deki hayvancılığın ekonomideki yeri ve sorunlarının neler olduğunu öğrendiniz. Televizyon programını izledikten sonra kitabınızdaki ilgili üniteleri tekrar okuyun. Bu sayede hem bildiklerinizi geliştirecek hem bilmediğiniz konuları daha iyi öğrenmiş olacaksınız. Bir sonraki programda buluşmak üzere hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.